Tabii bu önceden sadece biraz daha kendi küçük çevremizle sınırlıydı.
İnanamıyorum.
Şimdi internetle beraber hiç tanımadığımız insanların tecrübelerini de görüyoruz. Ürünlerin altındaki yorumlardan ya da bu ürünü bir şekilde pazarlamaya çalışan, meslek olarak bunu yapan influencer denen kişilerden de bunu görüyoruz. Onların yorumlarını hepimiz kendimize mal ettiğimiz zaman işler orada karışmaya başlıyor.
Ya biz millet olarak çok saf bir milletiz. Yani orada yazılan her şeye inanıyoruz. Gerçekten inanmak, belki inanmak istiyoruz, inanıyoruz yani.
Evet.
Orada yazılan her şey doğru değil.
Evet.
Ticari olarak çok şeyler yazılabilir, çok şeyler yapılabilir.
Evet.
Yalancı yorumlar veyahut da işte e, ürünü satabilmek için ticari birçok oyunlar oynanabilir.
Evet.
Onun için gerçekten güvenebileceğiniz bir dermatoloji uzmanından tavsiyeler almanızı e, öneririm veya onları takip etmeni. Onlar da artık sosyal medyadan e, çok güzel yorumlar.
Hı hı. Tabii çok.
Ben hani burada biraz önce bahsettiğim eğitim işi, yani sosyal medya işinde ben de önceden çok şey değildim ama yavaş yavaş ben de sosyal medyayı kullanmaya başladım.
Evet.
Instagram veya Facebook'tan hasta bilgilendirmesi adına sadece bilgilendirme yapıyorum. Yani yanlış ürünler kullanılmasın, yanlış mecralara gidilmesin, sıkıntılar yaşanmasın diye bunları paylaşıyorum.
Evet.
Doğru ürün nedir, cilt bakımı nasıl yapılır, aknede hangi ürünler kullanılması lazım, güneş kremi ne zaman kullanılması lazım, bunlardan bahsediyoruz. Yani bu noktada e, birçok arkadaş var, sosyal medyayı çok güzel kullanan, hani e, akademik manada e, doğru bilgiler veren çok güzel arkadaşlarımız var.
Hı hı. Evet.
Onları takip etsinler. E, yani lise mezunu on sekiz yaşındaki influencer'ın sizin sağlığınızla oynamasını müsaade etmesinler. Yani cidden hayal kırıklıkları yaşıyoruz yani o noktada.
Emeklerinize sağlık sizin de. Bu gerçekten önemli bir alan. Özellikle doğru kişiden doğru bilgiyi alabilmek çok kıymetli bir alan.
Do-
Peki bir izleyici sorumuz daha var. Ona da yer verelim istiyorum. Kolajen içmenin bir zararı var mıdır?
Zararı yoktur ama faydası ne kadardır o tartışılıyor.
Hmm.
Çünkü ağızdan alınan kolajenlerin hani ne kadar etkili olduğu bilimsel olarak tam karşıla, e, kar, e, kanıtlanmış değil. Hani bazı az vakalı, az e, çalışmalar var, yani az denekli insanlarda faydalı olabilir düşüncesini e, verebilir gibi, yani güçlü kanıtlara dayanmıyor onların sonuçları.
Ama biz yani öyle bir pazarlandı ki bu <laughs> sanki hayatımız kurtulacakmış kolajen içtiğimiz zaman gibi.
Yani çünkü yani kolajenin yapısındaki amino asitler, proteinler midemizde asidinde, yani biz bir yiyecek aldığımızda, bir şey içtiğimizde ciddi manada bir midede sindirimden geçiyor. Bunlar sindirilip, sindiriliyorsa bunların bir bize faydası olmayacaktır.
Hmm.
Ha, biz kolajeni nasıl kullanıyoruz? O bölgeyi direkt enjekte ederek kullanıyoruz.
Hmm.
Yani veya direkt uygulayarak kullanıyoruz. Yani o Yüzeyel süre, e, sürülen krem, kolajen içerikli şeyler de kıs, kısmen fayda. Ben tamamen faydasız demiyorum ama sınırlı. Çünkü derinin bir tabakası, biraz önce bahsettim, o epidermis tabakasının altına geçip hipodermis tabakasında kolajenin etkisi var. Oradaki yapılanmayı sağlayan fibro, fibroblast ve fibrosit dediğimiz hücreler kolajen üretiyor. O yok, evde onlar biraz daha hani enjeksiyon yoluyla veya beslenmenin de hani dediğim gibi doğru beslenme, kolajen yiyerek değil de e, kolajeni destekleyen ürünler e, yersek, dengeli beslenirsek bunlar e, şey yapacaktır.
Onu da biz kendimiz evde yapamayız tabii ki yani. Hı hı. Hı. Hı hı.
Daha doğru bir yaklaşım olur yani.
Burada özellikle sanırım e, ilik suyundan e, çok bahsediliyor kolajenle alakalı. Bununla ilgili de çok fazla paylaşımlar yapılıyor. Mutlaka günlük besinlerimizin içerisine katmanın e, bizim biraz daha cilt sağlığı, özellikle yaşlanma karşıtı olabileceğiyle alakalı.
Hı hı.
Bizim tüketeceğimiz ürünlerle alakalı neler tavsiye edersiniz?
Yani yaşlanma karşıtı ürünlerin neler olması gerekir? Hani protein kaynaklı ürünlerden ziyade antioksidan özelliği olan ürünler. Tabii kolajeni destekleyeceğiz ama beslenme onun yıpranmasını, çalışmasını engelleyecek e, ürünler değil, e, destekleyecek ürünler olması lazım. Antioksidan özelliği, hücre yapısını bilmek lazım, hücrenin işleyişini bilmek lazım. Oksidasyon olduğunda hücrede çalışmasının engellendiği, E, kolajenler işte kas yapısındaki fibrositlerdeki oradaki maddelerin üretilemediğini, fibrositlerin yeteri üretilemediğini, kolajenin azaldığı, işte elastik liflerin azaldığı ve yaşlanmanın bu şekilde süreç e, olarak ortaya çıktığı. Bu antioksidan ürünler e, oksidasyonu azaltarak, hücre içi stresi azaltarak hücrelerin fonksiyonlarını yerine doğru şekilde ve yeterli şekilde e, yerine getirmesini sağlıyorlar. Bunlar hani C vitaminleri özellikle mesela antioksidan özelliği var. Üzüm ekstrelerinde antioksidan şeyler var. Sebzelerde, meyvelerde, doğal besinlerde yani bunları daha doğru bir şekilde uygularsak bunlar beslenmemizi, kansızlığımızı gidermemiz lazım. Yani bu noktada varsa demir eksikliğimiz özellikle bayanların en büyük bir kısmında demir eksikliği var, D vitamini eksikliği var. Bunları yerine getirmek lazım. Beslenme yoluyla sebze, meyveleri, özellikle renkli sebzeler çok güzel antioksidan özelliğe sahiptir.
Hmm.
Yani nare, narenciyeler, portakal veya mandalina gibi ürünler antioksidan özelliğe sahiptir. Yani bir de probiyotik dediğimiz, prebiyotik dediğimiz e, dengeleyici ürünler var. Onları yine e, doğal beslenme olarak tavsiye edebilirim. Yoğurt, kefir gibi. Bunlar e, vücudun o mikroorganizmalarının da düzenlenmesini sağlıyorlar. Gastroenterol, yani vücudumuz, derimiz her şeyle alakalı, alakalıdır. Yani e, Bu noktada e, doğru beslendiğimizde e, cilt dış dünya içerimizin dışarıya yansımasıdır. Sağlıklı bir cilt, sağlıklı bir vücudu gösterir. Gerçekten hani bir yerimizde bir sıkıntı varsa ilk bulguları dahiliye doktoru da genelde cilt üzerindeki bulgulardan e, yola çıkarak tanısını koyabiliyor.
Yola çıkarak. Hmm.
Birçok e, dahiliye hastalığının veya farklı endokrin hastalığının birçok bulgusu e, dermatolojik e, belirtilerle ortaya konmaktadır. Bu noktada cildimizi, vücudumuzu e, doğru beslersek, beslenme, vitaminlerimiz, eksikliklerimiz varsa yer, ha bazen vitamin eksik, e, vitamin alalım diyoruz ama fazla ise de zararlı. Yani D vitamini fazla aldığın zaman bu sefer farklı sıkıntılar meydana geliyor. Böbrek veya farklı organlara zarar verebiliriz.
Hı hı.
O noktada hani profesyonelce yaklaşık, eksiğimiz varsa yerine koymak, yani zarar verici, provoke edici ajanlardan uzak, uzak tutmak kendimizi, destekleyici tedaviler, destekleyici yaklaşımlar, tedavi de demeyelim, destekleyici yaklaşımlarda bulunmak lazım. Yani bir ürünü aşırı e, yüklendiğimiz zaman onun doğal ürün de olsa birçok hasta, e, mesela bitkisel ürünlerden birçok karaciğer yetmezliğine giren, e, karaciğer nakli olan insanlar var.
Hı hı.
Yani doğal diyorsunuz. Bakın Tarım Bakanlığı bunları üretiyor ve onların satımı Sağlık Bakanlığı'nın dışında oluşan bir şeydir. Sağlığa, Sağlık Bakanlığı'ndan onay almamış bunların doğal ürünler dediğimiz birçok şeyin. Tamam, kaliteli test edilen Sağlık Bakanlığı denetiminden geçmiş firmalar var, onları tenzih ederim ama bizim ülkemizde bu maalesef çok denetimsiz bir şekilde doğal bitki aktarlarda bile herkes sağlıkçı olmuş. Hastalıklı egzamayı, sedefi, akneyi tedavi eder hale gelmiş, doktor olmuş. Yani oradan medet alırsak, bu tarzda yaklaşırsak şeyimiz ne olacaktır?
Hı.
Zarar, çoğunlukla da zarar görüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra doktora gidiyoruz. Onu tedavi etmeye çalışıyoruz. Başında zarar olmadan daha az hasarla tedavi edebiliriz.
Hı hı.
Doğal beslenmeye dikkat edelim. Beslenme yoluyla yeterince besinlerimizi, minerallerimizi, vitaminlerimizi düzgün bir şekilde alırsak, sağlıklı beslenirsek, sağlıklı uyursak cildimiz daha iyi olacaktır yani.
Hı hı.